Merhabalar arkadaşlar. Bugün böyle katlamayı öğreniyoruz. İlk önce açalım. Açtık. Sonra da serelim. Bekleyin de. Dur bir bekleyin siz. İlk önce serdik, tamam mı arkadaşlar?
Tamam.
Sonra tam şu uçlardan tutup şöyle geriye doğru gidiyoruz. Ve aynı olan yerden şöyle katlıyoruz. Sonra alıp şöyle aynı şekilde bir daha katlıyoruz. Sonra şöyle geçiyoruz. Sonra şöyle bir daha katlıyoruz. Şimdi bunu alıyoruz. Üstüne değil tabii. Şunu şöyle alıp şu gördüğünüz gibi içine böyle geçiriyoruz. İşte oldu.